Şimdi sıcak bir açıklamayla devam edeceğiz. Ee, İstanbul'da etkili olması beklenen yoğun kar yağışı sebebiyle önlemler arttırılıyor. Valilikten de bir uyarı var. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Kuvvetli sağanak beklendiği için vatandaşları on sekiz yirmi dört arası saatleri arası dışarı çıkmama konusunda uyarıyor. Motosiklet, elektrikli scooter ve motokuryelerin bugün on yedi otuzdan itibaren trafiğe çıkışlarına da izin verilmeyecek. Vali Yerlikaya açıklamasında yasağın bir sonraki duyuruya kadar da geçerli olacağını kaydetti. Evet, bu akşam saatlerinde ciddi bir kar fırtınası bekleniyor. Bu konuda İstanbul Valiliğinin yapmış olduğu uyarıyı ekranlarınıza getiriyoruz. Kuvvetli sağanak beklendiği için bugün saat on sekiz ve yirmi dört saatleri arasında dışarı çıkmama konusunda uyarıda bulunuyor valilik, mecbur kalınmadıkça. Ayrıca motosiklet, elektrikli scooter ve motokuryelerin de bugün on yedi otuzdan itibaren trafiğe çıkışlarına izin verilmeyecek. E, bu yasak bir sonraki duyuru, duyuruya kadar da geçerli olacak. E, valiliğin yapmış olduğu son dakika açıklaması bu yönde. Bugün saat on sekiz ile yirmi dört arasında İstanbul'da mecbur olunmadıkça sokağa çıkılmama uyarısında bulunuyor İstanbul Valisi.